Sayın Milletvekilim, Balkan ve Rumeli Göçmenleri Konfederasyonu'nun değerli başkanı, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, değerli meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, Özel Kalem Müdürleri Platformu olarak yaptığımız davet sonucunda Bulgaristan'ın dört bir tarafından Balkan Ülkeleri Özel Kalem Müdürleri Bursa buluşması için şehrimize gelen değerli meslektaşlarıma bizleri onur, onurlandırdıkları için teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum efendim. Biraz önce tanıtım filminde sizlerin de izlediği gibi Bursa yedi bin yıllık tarihiyle farklı birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, köklü kültürel yap- altyapısı, Türk ekonomisine olan katkısı, doğal hazineleriyle memleketimizin en güzide kentlerinden biridir. Bundan önce bizler Özel Kalem Müdürleri Platformu olarak belirli aralıklarla ülkemizde farklı mekanlarda geniş katılımlı benzer toplantılarda bir araya geldik. İstedik ki Bursa için önemli bir yere sahip tarihi ve kültürel bağlarımızı hiç koparmadığımız Balkanların özel kalem müdürlerinin buluşmasına da ev sahipliği yapalım. Bu düşüncemizin ilk ayağını Bulgaristan'da yaşayan siz değerli meslektaşlarımızla yapıyoruz. Bugün Bursa nüfusunun çoğunluğunu Balkan göçmeni hemşehrilerimiz oluşturmaktadır. Bizler tarih boyunca hem Balkanlarda akraba olduk, kardeş olduk, bir olduk, birlik olduk. Özellikle son yıllarda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe önderliğinde Balkanlarda farklı birçok ülkede sanatsal, kültürel ve sportif faaliyetlerin yanı sıra aşure ve sünnet şölenleri gibi çeşitli organizasyonlar ile kardeşlik bağlarımızı daha da kuvvetlendirmeye çalıştık. İnanın Bursa Büyükşehir Belediyesi ve TİKA'nın yapmış olduğu tarihi ve kültürel miras çalışmaları kapsamında Balkanların her köşesi bugün şantiyeye dönmüş durumdadır. Yine bu güzel buluşmayı gerçekleştirme konusunda bizlerin önünü açan, bize ufuk veren Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'ye huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum efendim. İnşallah ileriki zamanlarda diğer Balkan ülkelerinin özel kalem müdürlerine de ev sahipliği yapmak istiyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün burada olmak arzusu içerisindeydi. Yalnız bugün Bursa için önemli bir temel atma töreni var. Bu Bursa Ray hattının C etabının, Kestel etabının temeli bugün atılıyor. Bu kapsamda yurt dışından önemli e, delegasyon ekipleri olduğu için Sayın Başkan onlarla beraberler. Ama öğleden sonraki Bursa gezisi sırasında bizlere eşlik edecekler. Çünkü sizlerle beraber olmak istiyorlar. Bu organizasyonun biz özel kalemler için özel bir buluşma olduğu inancındayım.
Bir kez daha davetimize icabet ettiğiniz için ve sizleri tanımaya imkan verdiğiniz için ne kadar sizlere teşekkür etsek azdır. Dünyanın neresinde olursa olsun Özel Kalem Müdürlüğü bugün kamu kurum ve kuruluşlarının ve özel sektörün yönetim ve idare hizmetlerinin vazgeçilmezi haline gelmiştir. Yöneticilerin yoğun programlarının en büyük yükünü özel kalem müdürleri omuzlamakta ve günlük yol haritasını çizmektedir. Özel Kalem Müdürleri platformu olarak bizler organizasyonlarla, yayınlarla aramızdaki iletişimi güçlendirmeye çalışıyoruz. Toplantılarımızda özel kalem müdürlerinin görev ve sorumlulukları ile ilgili bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Mesleki, kültürel ve sosyal konularda bilgi, birikim ve tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bizler görevimiz gereği yoğun bir çalışma ortamı içerisindeyiz. Sürekli zamanla yarışıyoruz. Sorumlu olduğumuz makam sahibinin günlük, aylık ve yıllık programlarını yapma, yürütme gibi görevlerimiz var. Bunun yanında ağırlama ve koordinasyon gibi görevleri de yerine getiriyoruz. Dolayısıyla zaman özellikle bizim için ayrı bir öneme sahip. Zamanı en iyi şeyi şekilde değerlendirerek hem yöneticilerimizin hem de kendi özel hayatımızın devamını sağlamak hakikaten bir maharettir. Bizim stratejik öneme haiz bir sorumluluğumuz da vardır. Olaylara pozitif yaklaşabilmek, sorunun değil, çözümün bir parçası olabilmek bizim mesleğimizin vazgeçilmez kuralları arasında gelmektedir. Şikayet etmesek bile bilinen bir gerçek var ki çoğu zaman kendimize bile vakit ayıramıyoruz. Çoğu zaman kendi özelimizden, ailemizden feragat ediyoruz. Ancak hepimiz kesinlikle biliyoruz ki görevimizin temelinde insana hizmet yatmaktadır. İnsana hizmet etmenin elbette bir sınırı yoktur. Dolayısıyla görevimizdeki zorluklar bizi daha fazla dikkat isteyen bir e, sevk eden itici bir güç olmaktadır. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi hepimiz her zaman dikkat isteyen bir görevdeyiz. Küçük dikkatsizliklerin nasıl büyük sorunlara dönüşebildiğini hepimiz tecrübe etmişizdir. Kurum ve kuruluşların halkla buluştuğu ilk merci olan özel kalemler olarak kendimizi yetiştirmek, mesleğimizde ilerlemek tamamen bizim inisiyatifimizdedir. Bu bakımdan düzenlediğimiz özel kalemler buluşmaları mesleğimizde ilerleme kaydetmemiz açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Öte yandan bu toplantılar bizim gelişimimizin dışında kurumlar arası ve hatta ülkeler arası diyaloğun sağlanması açısından da önem taşımaktadır. Bu diyalog, bilgi, birikim ve tecrübelerin paylaşımını mümkün kılmakta ve buluşmalarımız amacına ulaşmaktadır. Amacımız paylaşımın yanında değerli uzmanlarımızın bilgilerinden de yararlanmaktır.
Bu buluşmamızda mesleğimiz açısından son derece önemli olan konularda eğitim seminerleri de gerçekleştireceğiz. Seçilen konu başlıkları bilgilerimiz dahilinde olsa da püf noktaları farklı olabilmektedir. Dolayısıyla paylaştığımız her bilgi, öğrendiğimiz her konu bizim mesleğimizin icrası sırasında önemli kolaylıklar sağlayacaktır. Değerli arkadaşlarım, inanıyorum ki bu buluşmadan, değerli hocamızdan dinlediğimiz taze bilgilerin heyecanıyla görev yerlerimize döneceğiz. Sözlerimin sonunda katılımınızdan dolayı size, siz özel ve bir o kadar değerli misafirlerimize teşekkür ediyor. Bulgaristan Belediyeleri Özel Kalem Müdürlerinin katıldığı Balkan Ülkeleri Özel Kalem Müdürleri Bursa buluşmasının her iki ülke için ve meslek hayatımız için hayırlı olmasını temenni ediyorum efendim. Saygılar sunarım.